Herkese merhaba dostlar. Şeker Gibi Kızla Yaşadıklarım gerçek hikayesinin 8. bölümüyle devam ediyorum. Eğer bundan önceki bölümleri dinlemediyseniz o bölümleri dinleyip tekrar bu videoya dönebilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Keyifli seyirler. Müge bir an kafasını bana çevirdi. Gözlerimin içine baktı. Ufak bir damla yaş döküldü gözlerinden. O an içim gitti. Tekrar dışarıya bakmaya başladı. O an biraz daha yaklaştım ve dudaklarının kenarından ufak bir öpücük kondurdum. O an kalbim titredi. O kadar saf, o kadar korkarak öptüm ki ben bu kadar acemi olduğumu, titrediğimi ilk kez fark ettim. Dudaklarını dudaklarımdan ayırdıktan sonra bir şok yaşadım. Çünkü Müge tokatı yapıştırmıştı. Ne yaptığını sanıyorsun sen ya dedi. Bu mu? Beni ilk kez öptün. O da bugün böyle mi olmalıydı? Lütfen çık git dedi. Hay anasını gibiyim, ne oluyor lan? Sonradan düşününce kızın söylediklerine hak verdim. Belki de kız bu öpücüğü farklı olacağını hayal etmişti. Ve şu durumda bu salakça hareket hiç olmamıştı. Kız hala Buse ile aramda bir şey olduğunu düşünüyordu. Sakinleştirmeye çalıştığımdaysa ağlamaya başladı. Müge seni seviyorum be kızım dedim. Müge kafasını kaldırdı. Yaşlı gözlerle bana baktı. Gözündeki yaşları sildim. Ne olur git dedi. Salona gittim. Kuzenine durumu anlattım. Kuzeninin sevgilisinin kıyafetlerinden bir şeyler ayarladı. Ve tuttum yurdun yolunu. Ne yaptın oğlum sen? Müge'yi kaybettin be oğlum. Neden yaptın bunu? Gip mi vardı öptün? Buse olayı olmasa tamam diyeceğim. Bu olay varken neden gaza geldin ki sen diye iç geçirdim. Anlamıştım. Ben bu kızın yanında kendim olamıyordum. Yurda vardım, direkt üstümdekileri bile çıkarmadan yatağa attım kendimi. Kalktığımda saat 12'yi geçmişti. Okul neredeyse bitmişti. Gerçi şu durumda okulun kimin gibindeydi. Uyanır uyanmaz telefonuma baktım. Ama ne bir mesaj vardı ne de arama vardı. O gün yataktan hiç çıkmadım. Yemek bile yememiştim. Aklıma gelmiyordu ki yemek yemek. Ulan neden bizi buluyor? Kimin ahını aldık diyeceğim diyemiyorum malum. Bu arada İrem'den ses soluk kesilmişti. Sefa akşamüstü oturdu karşıma. Neyin var kardeşim? Dünden beri ağzını bıçak açmıyor dedi. Of Sefa be, of be kardeşim dedim. Ne oldu kardeşim anlat bana, belki yardımcı olabilirim dedi. Olanı bitenin ayrıntısına kadar anlattım. İyice dinledi. O da biraz şaşırdı. Kalk hemen bir duş al git Müge'nin peşinden. Eğer şimdi gitmezsen bir daha hiçbir zaman bu durumu düzeltmek için şansın olmayacak dedi. Bu söylediği cümle beni o kadar etkilemişti ki haklıydı. Eğer şimdi bir şey yapmazsam bir daha ne yaparsam yapayım durum düzelmeyecekti. Peşinden koşsam ne kaybedebilirdim ki? Sağlam soğuk suyuyla duş aldım. İyi bir kendime geldim ve tuttum Müge'lerin yolunu. Hava kararmıştı. Gökyüzü yıldızlıydı. İşte böyle bir mevsim. Dün zütüme kadar ıslandım. Bugün güneş. Sefa her gün beni şaşırtıyordu. Adama bak ya, ulan biz ne gipler yedik, adam zütümüzü topluyor. Mügelere vardım, kapıyı çaldım, açan olmadı. Gurursuz ipneler gibi zile öküz gibi bastım. Müge kapıyı açmıştı. Evde sadece Müge vardı. Sanırım uyuyordu. Kapıyı açtığında tek gözü kapalıydı. Pijamalarıyla o kadar tatlıydı ki bir de uykulu uykulu, of yani. Anlatamam. Galiba ağlamıştı. Makyajı akmıştı. Beni görünce kapıyı kapatmaya çalıştı. Ayağımı koyarak kapatmasını engelledim. Müge az konuşalım dedim. Girdim içeri. Yüzüme bile bakmadan odasına gitti. Kapıyı da kapattı. Kapının arkasından konuşuyordum. Kapıyı kilitlemişti çünkü. Müge dinle, inanmayacaksın ama bu senin oyunuydu.
Buse benim hayatımdan çıkalı çok oldu. Ben her gün seninle uyuyup seninle uyanıyorum. Yatmadan önce seninle konuşuyorum. Belki komik gelecek ama ilk kez bir kızla bilardo oynadım. O da sensin. İlk kez bir kız omzumda uyudu. O da sensin. İlk kez bir kız bana kendi tişörtünü verdi. İlk kez bir kızın uyuşunu izledim saatlerce. Ben bu kelimeleri sarf ettim ama ona rağmen kapıyı açmamıştı. Artık pes etmiştim. Gidiyordum. Dış kapıya yöneldiğimde belimi sımsıkı sarmaladı. Başını sırtıma dayayan birinin gitme sesiyle donup kaldım. Sen bana gitme dersin de ben gider miyim hiç? Kapında sabahlarım. Tuttu elimden odasına götürdü. Oturttu yatağa, gözlerimin içine baktı. Elini yanağıma getirdi, tokat attığı yere dokundu. Çok yaktın mı canını dedi. Ellerini yüzümde gezdirdi. Karış karış ezberleyeceğim bu yüzü ve hiç unutmayacağım dedi. Ona orada bir kez daha aşık oldum. Tokat attığı yanağıma ufak bir öpücük kondurdu. Yatağa yattık, elimi tuttu. Tavanı izledik bütün gece. Sabah uyandığımda kendimi Müge ile sarılmış halde buldum. Ben uyanalı yarım saat olmuştu. Ama hala sımsıkı sarılıyordu. Sevdiğiniz bir insana sarılmak ne demek ya? Hele ki ona sarılıp uyumak. Anlatılmaz, ne kadar anlatsam da anlamazsınız. Yaşamayan anlamaz. Bir saat sonra Müge uyandı. Bana doğru döndü. Uykucu günaydın. Bak bu kıyafetlerle uyuyakalmışım dedi. O arada gülüyordu. Ha, rahatsızsın durumdan yani. İyi git dedi. Bunu söyleyip arkasını döndü. Omzundan ve yanağından öpüp kalktım yataktan. Elimi yüzümü yıkayayım ben, sen de giyin hadi geç kalacağız dedim. Banyodan çıktığımda Müge çoktan hazırdı. Hadi gidelim canım dedi. Dün resmen birbirimize aşkımızı itiraf etmiştik. Ama bana ne sevgilim ne de aşkım diyordu. İşte ben bu kızı bu yüzden seviyorum. Yapmacık değildi. Okula vardık, sınıfa geçtik, gülüşerek girdiğimizde bir an Buse'ye baktım. Buse'nin yüzü asıktı. İstediğine ulaşamamıştı. Birinci ders bitti. Kantine çıkıp geri geldiğimizde şok olmuştum. İrem'le Buse yan yana oturmuştu ve muhabbet ediyorlardı. Belli oğlum sen gene yananlara geleceğim belli. Bu sefer bir de yetmedi, grup yapacaklar sana belli. O gün ders bitti. Ders bitimi Müge koluma girdi. Nereye götürüyorsun beni bugün dedi. Hanımefendi bugün de sen beni bir yere götür yahu dedim. Hadi sinemaya gidelim dedi. Yok artık, beklediğim şey mi? Yoksa yok bu kadar erken öpmeme koklama izin veremez. Neyse bu düşünceler içinde tamam canım dedim. Bir filme girdik, romantikti. Ben bile gözyaşlarımı zor tuttum. Müge omzumda ağlamıştı. Ben de bu arada saçlarıyla oynuyordum. Arada o yaşlı gözleriyle bana bakıyordu. Tam da düşündüğüm olmuştu. Bu kız diğerlerine benzemez. Öpersin koklarsın. Sinemadan çıktık, sahilde bir kafeye oturduk. 10 dakika sonra Sefa bir kızla kafeye girdi. Yakışır kardeşime, helal olsun dedim. Beni Müge ile gördü, yanındaki kızla konuştu. Sanırım onay aldı, geldiler. Masamıza oturdular. Sefa, ooo gençler dedi. Vay kardeşim hoş geldin dedim. Tanıştırayım Müge. Sefa da yanındaki kızı işaret ederek Ceren dedi. Tanıştık, oturduk. Yanındaki kız şeker bir kıza benziyordu. Sıcakkanlıydı. Hemen kaynaşmışlardı Müge ile. Muhabbet koyulaşmıştı. İyi gidiyordu. Kafe iyice sıkışmıştı. E hadi bir şeyler yapalım fikri atmıştım ortaya. Ne yapalım derken Sefa'ya dedim. Kızları da alalım, bilardoya gidelim dedim. Hem seninle bir hesabımız vardı. Eşli oynarız. Sefa Ceren'e sorunca Ceren ben bilmiyorum ama gelirim dedi. Bilardo salonuna vardık. Müge ile Ceren oturup muhabbet etmeye başladılar.
Biz de yarım kalan hesabı kapatıyorduk. Müge yandan bana taktik veriyordu. İnce gör diyordu. Birinci oyun bende, ikinci oyun bende, üçüncü oyun bende. Ceren kalktı yanına geldi. Sefa'nın yanağına bir öpücük kondurdu. Şans öpücüğüymüş öyle dedi. Sefa'nın hoşuna gitmişti. Oyunu bilerek verdim. Aklımda bir binlik vardı. 3-1 olan oyun 3-2 oldu. 3-3 olunca ama haksızlık var. Sefa olmadı şimdi kardeşim dedim. Neden ağlama be oğlum dedi. Ayıp ama ben Müge'den öpücük aldım mı? Bak kaybediyorum dedim. Bu arada kızlar kahkahaya basmıştı. Müge de durur mu? E hadi kalkalım, o daha bugün kazanamaz demez mi? Kıza bak ya. Ulan ben gelir öper diye bekliyordum. Bilerek oyunları verdim. Derken oyun şaka maka 3-5 bitti. Herif yendi ya la beni. Mağlup ayrılırken salondan Sefalar önde giderken Müge yanağıma yaklaşarak bir öpücük kondurdu. E bir daha böyle oyunlar yapma dedi. Çıktık. Sefa kızı eve bırakacakmış. Ayrıldık. Ben de Müge'yi bırakacaktım. Müge'lere doğru yol almaya başladık. Yolun yarısında bu elimden tuttu. Kulağıma yaklaşarak ben bir daha bu eli bırakmam dedi. Neyse Müge'lere vardık. Hadi gel de bir kahve yapayım sana dedi. İçeriye girdiğimizde kuzenin odasından iniltiler yükselmişti. Sevgilisi gene çakıyordu. Müge böyle kuzenin yanında bu kadar saf nasıl kalmıştı? Biz odaya geçtik. Müge duvara vurmuştu. Anlamışlardı geldiğimizi ve sevişmeyi bırakmışlardı. Ben yatağa atmıştım kendimi. Müge de üstünü değişiyordu. Hiç utanmıyordu. Tişörtünü çıkarttı. Siyah iş kıyafetleriyle o kadar güzel gözüküyordu ki pantolonunu çıkarınca altına siyah bir tayt vardı. Etkilenmiştim ama kendimi frenledim. Ta ki üstüne sadece tişört giyip altına bir şey giymeyene kadar. Üstünde beyaz tişörtü ve siyah taytıyla yatağa oturdu. Kafasını dizlerime koydu. Tavana bakmaya başladı. Ben de saçlarıyla oynadım ama tutamıyordum kendimi. O kadar güzel gözüküyordu ki anlatamam. Dayanamıyordum. Çavuşu saklamak için çabalıyordum. Bir an kalktı, yatağa oturdu, gözlerime baktı. Seni seviyorum dedi ve iyice yaklaştı. Nefesini hissediyordum ama öpmüyordu. Ben hiçbir tepki vermiyordum. Sadece öyle bekliyordum. Bir şey olacaksa bunu o yapacaktı. Fazla ileri girmedik. O istemedi. Bu kadarıyla yetinmemi söyledi. Ben de üstelemedim. Yattım. Müge kafasını göğsüme koyarak benimle konuşmaya devam etti. Yarım saat sonra Müge uykuya daldı. O arada benim telefon çalmaya başladı. Telefonu hemen açtım. Müge'ye uyanmasın diye. Arayan bizim yurtta batak attığımız elemanlardan biriydi. Alo ne oldu la bu saatte dedim. Sefa'nın babası rahatsızlanmış. Hastaneye kaldırmışlar dedi. Has giptir. Telefonu kapattım, hemen Müge'yi yatağa yatırdım. Ceketimi alıp hemen evden çıktım. Tuttum yurdun yolunu. Yurda vardığımda o da kalabalıktı. Sefa'nın da yüzü çok asıktı. O saatte otobüs yoktu. Sınıftaki arkadaşlarından biri arabayı alıp gelmişti. Hazırlanıyordu. Ben de arkadaşı yanına gidip arabada yer var mı diye sordum. Sefa'yı yalnız bırakmak olmazdı. Yarım saat sonra şehirden çıktık. 5 saat sonra Sefa'ların evine varmıştık. Ama evde kimse yoktu. Herkes hastanedeydi. Hastaneye vardığımızda Sefa'nın babası vefat etmişti. Bunu öğrenince Sefa yıkıldı. Yere serildi. Ben de çok kötü oldum. Sefa ağlamaya başladı. Ne diyebilirsin o durumdaki adama? Sadece yanında bulunabildim. 2 gün boyunca Sefa'nın yanından ayrılmadım. Cenazeydi falan o işler için yardım ettim. Ama içim çok acıdı. Sefa'yı daha bir kardeş gözüyle bakmaya başlamıştım artık. 2 gün sonra araya hafta sonu gelmişti. Madem hafta sonu var, buradan ailemin yanına gittim.
Beni görünce sevindiler. Beklemiyorlardı. Çünkü 2 gün kalacaktım. Başımdan geçen Sefa olayını anlattım. Üzüldüler filan. Bu geçen sürede iyice çökmüştüm. Müge'yi bayağı boşlamıştım. Ancak gece konuşuyorduk. Ama anlıyordu beni. Odamdan ilk gece iyi bir uyku çektim. Sabah olduğunda yan komşumuz bize gelmiş. Ben de uyku sersemi boksörle gezerim evimde. Kalktım su içmek için. Geçerken salonda karşı komşu Berna ablayla kızı Melis bize oturmaya gelmişlerdi. Melis benden 2 yaş küçük ama güzel bir kızdı. Ben mutfaktan dönerken fark etmiştim. İçeride bir gülüşmeler var filan derken has. İçeri girdim, üstümü değiştim, salona geçtim. Hoş geldiniz dedim. Berna abla asıl sen hoş geldin dedi. Melis de hoş geldin Burak dedi. Hayda abiye ne oldu? Ben de eski arkadaşları özlemiştim. Anneme ben çıkıyorum diyecekken şu Melis'i az ders çalışsana bak sınavları da kötüymüş dedi. Hayda bir tek şu dünyada annemi kıramazdım. Mecbur bir iki saat göstereyim bari dedim. Ama bir iki saat anne işim var dedim. Sanki geldiğimi duymuş kitaplara gelmiş hur. Arkadaki masaya geçtik. Geniş bir masaydı. Tam karşıma oturdu. Anlatıyordum ama bu hur dinlemiyordu ki. Bir ara bacağıyla bacağıma dokunmaya başladı. Ben tepki vermiyordum. Biraz sonra Melis anne çok ses var deyince annem de oğlum arka odaya geçin dedi. Kız da bunu bekliyormuş gibi aniden fırladı. Odaya geçtik. Ben anlatmaya devam ediyorum ama bu dinlemiyor. Hatta sağa sola bakıyor filan, kalemini ağzına alıyor ve biraz ayağımı dokunuyordu. Tam bir hur. Biraz sonra bana salak salak sorular sormaya başladı. Üniversitede ortam nasıl? Şehir güzel mi? Ben de orayı yazmayı düşünüyorum filan. Hah bir sen eksiktin. Sen de gel grup yapalım hep beraber. Bu arada Müge'den mesaj gelmişti. Mesaja cevap atarken mesajı okumuş, vay manita yapmışız filan diyordu. Daha da değerlendirdi beni ama ağzımı açmıyordum. Kızda gömlek vardı, bir düğmesini açtı. Çok sıcak diye söyleniyordu. Biraz sonra mutfağa su içmek için gittim. Geri geldiğimde yatağıma oturmuş beni bekliyordu. Ulan tövbe tövbe, Müge'ye de geç yazıyordum. Tam Melis'e bakarken telefonum çaldı. Odadan çıktım, mutfağa gittim. Müge neden cevap atmıyorsun diye yakınıyordu. Ben de sevgilim müsait değilim, birazdan arayacağım seni deyip kapattım. Hemen salona koştum. Anne arkadaşım fenalaşmış. Hastaneye gidiyorum ben deyip ceketimi alıp hemen kendimi evden dışarı attım. Eski arkadaşlarımı aradım. Belirlediğimiz yerde buluştuk. Oturduk bir kafeye, sohbet muhabbet hepsi anlatıyor. Aga bir kıza kaydım ama ben hiçbir gibi anlatmıyorum. Bir anlatsam olay olacak. Yakın arkadaşımın sevgilisine kayacaktım mı diyeyim. Neyse güzel hoş bir sohbet vardı. Arkadaş bir şeyler anlatıyor. Bir ara Buse lafı geçti. Bu anlatan arkadaş Bursa'da okuyor. Tam anlamadım. Bunun arkadaşı Buse diye bir kıza mı kaymış? Kızın evinde filan. Benim jeton onlardan ayrıldıktan sonra düştü. Eve dönerken yolda bugünün hesabını yaparken ulan Buse, Bursa filan haydi buna koyayım dedim. Hemen Bursalı arkadaşımı aradım. Ve açtığında öyle bir şey söyledi ki. Evet arkadaşlar 8. bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölüm için like atmayı unutmayın. Ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. Yeni videoda görüşmek üzere. Esen kalın.